Herkese selam arkadaşlar. Ben Tayfun ve sonunda elli bin abone olduk sevgili arkadaşlar. Evet, uzun zaman sonra gerçekten de artık elli bin abone seviyelerine ulaştık ve gerçekten çok mutluyum. Ee, bu videoda sizlerle bu şekilde karşınızdayım. Hani o kadar heyecanlıyım ki ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ee, sevgili arkadaşlar, içeriklerimiz, sizlerin destekleri, benim gayretimle e, yeni kanala geçtikten iki yıl sonra arkadaşlar elli bin abone olduk. Gerçekten de çok mutluyum, çok sevinçliyim. Ee, hakikaten yani o kadar mutluyum ki arkadaşlar. Yani e, şu an hani <laughs> videoda ne söyleyeceğimi bile bilmiyorum. Hani bayağı şeyden bahsedeceğim. Elimden geleceğim içerikler konusunda hem neler olduğunu, neler yaşadığımızı vesaire burada anlatacağım. Lütfen dikkatle dinleyin arkadaşlar. Özel şeyler de olacak, haberler de olacak. Vallahi çok mutluyum. Hakikaten yani iki yıl önce ben yeni kanalı açtığım zaman o kadar da çok şey beklemiyordum, biliyor musunuz? Yani bu kadar hani bu seviyeye geleceğimizi, en azından bir seviyeye geleceğimizi düşünmüyordum. Çünkü elli bin abone demek gerçekten artık belli bir kat, e, belli bir yere kat ettiğini e, düşünüyorsun yani. Hani bir yerden sonra bu raddeye gelmek de gerçekten kolay değil. Hani bunlar sizlerin destekleri, benim de biraz da çabam da, e, en önemli sizin destekleriniz tabii ki de. Sizin desteklerinizle birlikte buraya kadar geldim. E, gerçekten çok mutluyum arkadaşlar, çok gururluyum. Yani ben normalde biliyorsunuz iki bin on üçten beri YouTube içerisindeyim. E, fakat e, kendi yaptığım işler doğrultusunda işte oyun basında çalıştım vesaire. Çok fazla YouTube'a önem göstermemiştim ve çok kaliteli videolar da çekmemiştim açıkçası. Çekmiştim ama bir yerden sonra salmaya başlamıştım. Ama iki yıl önceki yeni açtığım kanalda birlikte gerçekten belli bir yere kat ettik ve hakikaten yani çok mutluyum. Yani buraya geleceğimi nasıl düşündüm mü diyecek olursanız, buraya kadar gelebileceğini düşündüm mü? Ben bir şey söyleyeyim, bir yerden sonra yine kesilir diye düşündüm bu destek. Ama sizlerin içeriklerimi beğenmeniz, benim getirdiğim farklı konseptler, benim getirdiğim farklı hani YouTube'da çok yapılmayan içerikler olsun. E, bu konuda gerçekten hani sizlerin de belli bir e, desteklerinizle buraya kadar geldik arkadaşlar. Yani bu içeriklere gösterdiğiniz ilgi çok önemliydi benim için. Çünkü hani e, yani korku oyunları, speedrunlar, farklı tarzda videolar, işte bir dakikada olsun. Ne bileyim abi işte runlarda işte bug'lı bug'sız işte beraber yaptığımız e, farklı gizem videoları olsun. Hani gizem videoları da çok ilgi gördü işte, hani ne bileyim başka başka korku oyunları, Resident Evil yedide falan. Bayağı güzel içerikler, farklı içerikler, insanların ilgisini çekebilecek içerikleri yaptığı düş- yaptığımı düşünüyorum. Ve bunlara ilgi gösterdiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani elli bin abone gerçekten e, düşünmüyordum. Kısa zaman içerisinde, çok kısa zaman içerisinde oldu bu yani. E, hepinize sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Hani beni çok mutlu ettiniz. Yorumlarınızı lütfen yazın. Kanalla ilgili olumlu olumsuz görüşlerinizi de yazın arkadaşlar. Onları da okuyorum zaten elimden geldiğince, biliyorsunuz. Bunlar benim için çok değerli. Sizler çok değerlisiniz. Ee, hakikaten iki bin on üçten beri hani e, çok zor şartlar altında da videolar çektiğimi düşünüyorum. Hani yaşadığım bazı konular o vardı. Beni derinden yaralayan, özel hayatımda olsun, YouTube konusunda olsun, YouTube konusunda olsun. Ee, bazı muhabbetler oldu ama yılmadım. Kendim de bir şeyler yapabileceğimi düşündüm açıkçası. Ve bir yere kadar geldim düşünüyorum ama burası durma noktası değil arkadaşlar. Daha da ileri gideceğiz. Daha da ilerisini düşünüyorum. Burası benim için bir, aslında çok büyük bir başarı olmasa bile yine kendi çapımda iyi bir başarı olduğunu düşünüyorum. Ee, bunları sizlerin de zaten bu konuda bazı işte fikirlerimi biliyorsunuz, düşüncelerimi biliyorsunuz. Ee, yani bırakmamak gerekiyor. Bırakmayacağım da. Aynı şekilde devam edeceğiz. İçeriklerimize devam edeceğiz. Sizlerle birlikte arkadaşlar maceralarımıza devam edeceğiz. Korku oyunları, farklı oyunlar, vlog tarzı içerikler de gelecek. Hani benden e, belki de beklemeyeceğiniz, hani iyi kalitede, daha iyi kalite olarak söylüyorum. Şaşıracağınız içerikler de olacak. Sizler lütfen görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Neler istersiniz, neler olmasını istersiniz. elli bin abone için tebrik mesajlarınızı da bol bol yazın abi. Çünkü ne kadar çok sizin mesajlarınızı görürsem abi bu videonun altında o kadar çok sevineceğim. Gerçekten de hani bunu izliyorsanız şu ana kadar, izlemeye devam ediyorsanız ki sonuna kadar lütfen izlemeye devam edin. Baş, başka duyurular olacak. Ee, orada da e, yorumlarınızı görünce çok seviniyorum yani. Lütfen yazın. Görüşlerinizi yazın. Ne, neler bekliyorsunuz, neler istiyorsunuz bundan sonrasında. Hani sadece tek bir içerikten e, kasıtlı olarak değil, farklı içerikler konusunda da sizlerin de görüşlerinizi merakla bekliyorum. Lütfen yazın, beraber tartışalım, konuşalım. Bu konuda da böyle söyleyebilirim arkadaşlar. İçerikler konusunda e, yani farklı içerikler yaptığımı düşünüyorum. İşte bu speedrun konusu hani gerçekten de bazı e, mesela kanallar beni izlediğini görüyorum. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımız oldu. Ee, YouTube'da, Twitch'te, orada burada beni takip ettiğini söyleyen birçok güzel insan oldu. Hani onlarla run yaptık biliyorsunuz, konuklu runlarda. Çok değerli insanları bu, bu kanalda konuk ettik. Belki de hani yani e, yani bu seviyelerde olup da hani o seviyelerdeki güzel insanları burada yer edinmesi. Herkes böyle hani iyi kalitede iş yapıyorsa destek vermeli, çünkü ne kadar iyi kalitede iş yapacak olan insanlar olursa o kadar YouTube Türkiye seviyesi yükselir ve kaliteli içerik üretilir. Hani birçok insan diyor hani abi kaliteli içerik, kaliteli içerik kalmadı falan. Aslında var ama biz görmüyoruz. Bunların ön planda olması lazım. O yüzden arkadaşlar e, benim gibi birçok insan bu kanalda, bu videolarda e, keşfedilmeyi bekliyor. Onlar için de başarılar diliyorum. İnşallah herkes için hayırlısı olur. elli bin abone için de hayırlısı olur. E, içerik konusunda yine konuklu runlar devam edecek arkadaşlar. Yine güzel, beklemeyeceğiniz, belki de beklemediğiniz yine insanlar bu kanalda konuk olacak. Ama lütfen arkadaşlar hani sürekli aynı şeyleri yazmayın. Yani sürekli gelsin gelmesin gelsin gelmesin. Ben zaten zamanı biliyorum. Zamana geldiğince insanları çağıracağım. Benim ama konseptim, asıl olayım bu değil. Onu da belirteyim lütfen. Hani sadece konuklu run üzerinden bu kanal gitmiyor. Kendi içeriklerimi de önemsiyorum. Lütfen o içeriklerden de ee, desteklerinizi aynı şekilde yorumlarınızı ve vesaire belirtin arkadaşlar. Gizem videoları, bir dakikada videoları, vlog videoları vesaire, onu çeşitlendirmeye devam edeceğiz.
Onu da belirtelim. elli bin abone özel de video gelecek inşallah. Yakın zamanda bir şeyler düşünüyorum ama arkadaşlar bunu biraz daha bekleteceğim. Bu elli bin abone özel video değil. Hani özel bir video için başka bir şey düşünüyorum. Olmasa da canımız sağ olsun yüz bin artık e, olur. yüz bin olur mu, ne zaman olur bilmiyorum <laughs> ama elli bin şu an için beni çok mutlu eden e, kısımlarından bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, beni destekleyen, desteklemeyen, desteklemeyenlere niye teşekkür ederim? Destekleyenlere teşekkür ederim. Yorumlarda lütfen yazın. Görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Videolar devam ediyor. iki günde bir, en geç üç günde bir videolar devam ediyor. Bu ara biraz daha sıklaştıracağım. Her gün atmaya çalışacağım ama her gün de vakitim olmayabilir. Çünkü hani Twitch'te de yayın açıyorum. Twitch nokta tv slash tayfun erkan T V. Oraya da gelin ee, arkadaşlar. Orada da yayınlar yaptığım için YouTube'da biraz yoruyor beni. Ee, ama merak etmeyin, burayı aynı şekilde aynı içeriklerle, neredeyse farklı içerikler, daha doğrusu aynı içerikler derken aynı kalitede videolar farklı içeriklerle de sizlerle birlikte olacağımızı söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, bu şekilde belirtebilirim. Ee, herkese çok teşekkür ederim. Ee, bana inanan, güvenen, yorumlarda yorumlarını yazan arkadaşlar, yorumlarınızı okuyacağım, lütfen yazın. Hepsini okuyacağım. Ee, neler neleri çok beğendiniz bu kanalda, neleri istiyorsunuz ya da eleştir, eleştirdiğiniz kısımlar var mı? Lütfen çekinmeden söyleyin ki ben de oradan e, başka notlar çıkarayım kendimi düzeltmek adına, eğer sizi rahatsız eden herhangi bir şey olduysa. Evet arkadaşlar, son kez kapatmadan önce bir çekiliş duyurusu yapacağım. Bu video özel arkadaşlar. Çekilişimiz Logitech G e, arkadaşlar beş yüz iki Hero çekilişi. Bu çekilişe nasıl katılacaksınız? Hemen Instagram sayfam tayfun erkan kırk yedi aşağıdaki Instagram sayfasındaki son posta arkadaşlar detaylar yazıyor. Logitech sponsorluğunda Logitech G beş yüz iki Hero kazanmak için aşağıdaki sabitlediğim yorumlar kısmındaki posta giderek arkadaşlar e, çekilişe katılabilirsiniz. Oradaki çekiliş e, şartlarını uygulamanız e, konusunda zorunluluk var arkadaşlar. Onu da yapmanız gerekiyor. E, sizlere orada belirttim zaten, detaylara bakarsınız. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın lütfen. Sizleri çok seviyorum lütfen. E, Tayfun Erkan'da kalalım. Devam ediyoruz. Görüşlerinizi yazın lütfen arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum bu videoya. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.